Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Hatırlarsanız Diana'yı ben en son AD oynamıştım arkadaşlar. Bu karakter AD kasınca da AP gibi vuruyor demiştim. Bu arada lane'e gecikmeyelim. Ayarlar gitmiş. Oyunu silip yükledim ben. Ayarlar kalmamış arkadaşlar. Onu bir yapmaya çalıştım. Bir XP'sini kaçırmasaydık iyiydi derken kaçırdık. Arkadaşlar, Anivia geldi bir tane benim takıma. Adam omurga kıran çıkmış. Top lane'den split yapıyor. Dedim ne alaka, sen ne yapıyorsun? Sen dedim ne yapıyorsun? O kadar çok vuruyordu ki. Tutekin dedim bunu çekeceğim ben dedim. Bu hoşuma gitti benim dedim. Tutekin de dedi ki abi dedi Diana çeksen nasıl olur dedi. Dedim bir deneyelim. Bak kulelere bir vuruyor. Trundle var ya, yanında bok yemiş abi. Böyle bir damage yok. Kuleyi tık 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 diye vuruyor bak. Tık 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 diye vuruyor, kule düşüyor. Böyle bir damage yok. Ulan seni var ya. Seni var ya öyle bir döveceğim ki. Seni öyle bir döveceğim ki. Vur vur kardeşim. Vur. Vur kardeşim. Bak minyonlar sana nasıl vuruyor. Bak sana nasıl vuruyor minyonlar. Minyonlar sana nasıl vuruyor. Bu ölecek bu arada arkadaşlar. Böyle bir Vayne oynama şekli yok. Top lane'de. Top lane'de böyle bir Vayne oynama şekli maalesef yok abi.
Voley bir burada bu arada abi.
Hı, tamam.
Tam olarak şurada.
Tamam bekleyelim abi. 2v2 atamayız şu anda onlarla. Şu anda üstünler bizden. Saygı duyacağız.
Burada.
Geliyorum. E'sini bekleyeceğim. Artık vurayım. Hah. Bu tekin bir şey yap.
Abi kuşum.
Güzel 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 güzel. Gayet iyi gayet iyi gayet iyi. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet iyi. Öyle de arkadaşlar beklediğimiz şeyler. Vayne geç geldi. Güzel oldu. Gelemezdi zaten. Nereden gelecekti? Gayet iyi. Sen çok güzel dövüştün lan orada.
Evet abi bir tık öyle oldu. Tam
Vallahi helal helal olsun. İyi dövüştün orada. Ben hemen şuradan TP'yi koydum. Devam edeceğiz. Bu arada bu gelir gelmez bir tur daha kesmelik ha. Ben sana söyleyeyim. Flash attı mı? Atmadı değil mi?
O atmadı, voley attı abi.
Oğlum flash da buradan geçmiş olmasın bak. Nasıl gelecek yoksa? Nereden geldi?
Aa, olabilir abi, biliyor musun?
Nereden geldi o çocuk?
Evet.
Ben göremedim.
Tam buradan geldi bu arada abi.
Flash da atlamış olabilir oradan.
Evet. Bir anda
Evet. Dive atabilir miyiz buna ya? Buna dive atamayız büyük ihtimalle.
çok çok zor abi ya. Belki o sana artistik yapar ama
Böyle bir vurayım. Aynen ben şöyle bir bilerek bir yiyeyim. Ben kaçıyormuş gibi yapıyorum. Ne yapıyor lan bu?
kovalamadı abi.
Bir dakika, orada ward mu var Tuğtekin?
Sanmıyorum abi, o kadar şey yapamaz o.
Dive'ı koyduk oğlum. Çok fazla farm var. Gel gel. Ben şöyle az bir dövdüm.
Aa, çok iyi abi.
Az bir dövdüm şöyle. Bak bunu koyduk buraya. Q geliyor. Q geliyor. Bir. Abi bu kadar basit işte. Let's go. Vayne bu kadar abi. Oyunu bitti çocuğun. Çocuğun oyunu bitti. Ben alırım. Ben alırım gülüm. Ben alırım. Çok güzel.
Çıktım abi.
Arkadaşlar top lane Vayne geldiği zaman bu şekilde. Ben bu arada geçenlerde oynadım bir. Tekrardan da oynayacağım arkadaşlar. Jungle'a dikkat edip eğer jungle'ınız sizle birlikte premade ise kesinlikle mükemmel bir pick şu anda bak oyun taşımak için. Eğer ki birazcık mekanikleriniz varsa arkadaşlar. Benim Vayne'im fena değildir. Ben severim Vayne'im arkadaşlar. Atmıştım da zaten videosunu. Görmüştünüz siz de. Oğlum bu arada ne vuruyorum ya? Daha bak şimdiden başladım. Vayne arkadaşlar jungle'ınız varken mükemmel bir hero'dur.
Ama jungle'ın yokken birazcık sıkıntı çıkabilir. Karşı jungle gelirse üzerler arkadaşlar. Ward'umu atmayacağım buraya. Ben gelip bunu keser, buraları temizlemek için falan bir şey yapar. Hiç gerek yok. Boşu boşuna para vermeyelim çocuğa. Şu anda normal dümdüz laning yapıyoruz. Ben size öncelikle şunlardan bahsedeyim. Diana'yı topa alırsanız şunlar olabilir. Karşınıza Darius, Ghost'lu, Sett, Garen, ondan sonra ne bileyim Gnar, Jax, Camille, Irelia. Bunları alırlarsa arkadaşlar ağzınızı burnunuzu kırarlar. Öyle bir döverler ki. Yani nereden geldiğinizi şaşırırsınız. Bu arada benim ayarlar olmamış arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Ahri geliyor bir de. Abi top lane Vayne gördükleri zaman var ya takımıma bayılıyorum ya. Top lane Vayne mi var? Kanka ne yaptın?
Ne yaptı abi o?
Bilmiyorum. Garip hareketler peşinde. Sen ne yapıyorsun kanka? Kanka sen ne yapıyorsun? Okey kanka sen sal kanka. Sen midde oyna. Middekini feedle. Bu ne oğlum, Allah Allah. 500 tane farm varken gelip de neyse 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 neyse. Tuğtekin tanıyor mu lan bu Ahri'yi? Senin arkadaşın falan mı?
Aa, bunlar ne abi?
Rakan bunlar ne? Bunlar ne?
E ben geliyorum abi de yani.
Ben de bu arada mana bitti biliyor musun? Mana bitti. Mana bitmese hepsini nereye vuracaktım?
Alamıyoruz buraya çık.
Mana bitti bende. Ahri sen gelme, adamı da getirme bana mümkünse kardeşim. Oğlum çıkın lan orada. Direkt dümdüz ölürsünüz bak. Dümdüz ölürsünüz. Ahri'ye güvenme.
Abi ahri tutamıyorum.
Hayır, Ahri'ye güvenme.
Ahri tutamıyorum abi. Ahri tutamıyorum.
Sen Ahri'ye güven. Çık sen, boş ver. Boş ver, boş ver. Sen Ahri'ye güvenme. Ne oldu oğlum oradan?
Öldü.
Bu Rakan'ın ne işi var burada? Bak bunu
Evet. Yine geldim abi ben buraya. Öldü mü o?
ölecek. Onu çalsam var ya. Onu çalsam var ya.
<chuckles>
Onu çalsam var ya. Tamam. Güzel. Arkadaşlar şimdi hemen hızlıca bir lane'i itelim. Bak şimdi. Bu ne abi? Bak ben sana ne dedim? Trundle'la kapışır demedim mi?
Ha, itemi yok abi de öyle bir şey var. <chuckles>
Ben şuradan çıktım. Burayı hızlıca ittireceğim. Benim item geldi ya. Nashor'u bir alayım geleyim abi. Sen buralarda takıl. Gromp'unu al. Kurtlarını al. Ondan sonra çıkalım. Buradan direkt açalım. Bu arada Ranked'dayız arkadaşlar. Gold Plat olması lazım. Gold Plat mıydı Tuğtekin?
Gold plat abi aynen.
Okey. Top lane Vayne arkadaşlar. Hiçbir şekilde şey vermeyeceksin. Fırsat vermeyeceksin. Hiç fırsat vermeyeceksin abi kasmasına.
Hala kaşınıyor abi, farkında mısın?
Bu kayıt atacak bana abi. Bu kayıt atacak bana. Bir şey diyeyim, ben burayı tek alırım. Ben burayı tek alırım. Sen bir sonrakini açarsın.
Onu tekrar abi ikinci kule açalım aynen.
Bir sonraki. Aynen aynen. Buraya açmaya gerek yok.
Aa abi bu var.
Kim var?
Bu.
Burayı açalım o zaman. Burayı açalım o zaman. Bak Vayne gelmeden burayı açalım. Ya da bir dakika. Sokmuyorsan sen onu, ben alacağım bunu abi. Sen sokma onu.
Sokmam sokmam değil.
Aynen sen onu sokma. Sen onu sokma. Ben bu kuleyi var ya.
Kesemedi abi beni ya.
Parasını almasaydım lan ilk kulenin. Allah senin var ya.
50 gold aldım abi ya.
Şu bir. Şu iki. Let's go. Let's go.
Çok iyi ya. Açayım abi direkt.
Daha açtın sen onu bir anda. Benim E 7 saniye bu arada. Benim E 7 saniye. Onu yapma, onu yapma, onu yapma.
Okey.
Red ölür mü? Ölmedi değil mi? E, kule gitti.
Bir dakika. Hemen buraya alıyorum abi. Bunun bir dakika. Bunun ben dövüşeceğim burada, yapacak bir şey yok.
Oha! Oha öldü.
Bir dakika. Bitmedi ki daha. Bitmedi daha, bir dakika. Ya bu kadar nasıl bir şanssızlık? Allah seni var ya artık, defol. Defol. Ya yeter ne olur artık. Hadi. Let's go. <laughs> Gelin lan, daha yok mu?
<laughs>
<laughs> Woo! Süperdi. Efsaneydi biliyor musunuz? Efsaneydi. Oh, ne güzeldi lan öyle. Kuti.
Harikaydı abi.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Ya dedim ki hani ne olur ya bak lütfen ya. Hani video çekiyorum abi. Tam normal zamanda ölmeyin, sıkıntı değil ama video çekeceğim be kanka. Lütfen diyorum ya, yalvarıyorum. Sonunda Allah yüzüme güldü abi. Bam bam bam. Anla ki olsa çok üzülürdüm. Vallahi çok üzülürdüm arkadaşlar. Birer canla kaçıyorlar ya lan, gelin diyorum artık ne olur. Gelin ağzınızı kıracağım diyorum. Gel bakayım kanka, sen kimin lane'inde farm yapıyorsun? Yürü git lan. Omurga kıran ikinci item çıktım. Bu arada yani yapılabilir. Neden olmasın? 2v1 attık mı peki? Dur bakayım. Şimdi ben buradan devam edeceğim. Buraya kaç kişi gelmesi gerekiyor beni kesmek için? 2 kişi gelmesi gerekiyor. Hatta 2 bazen yetersiz kal.
Yetmiyor abi. Gördük az önce.
Ya hayır öyle değil. <laughs> Orada adamlar teker teker geldi. Yani toplu gelseler bir sıkıntı çıkartabilirler arkadaşlar. Ben şimdi bak omurga kıranım olduğu için bana 29 zırh ve büyü direnci veriyor bak bu. Yalnız olduğum zaman. Bu da çok büyük aslında arkadaşlar, baktığınızda çok fazla. Üstüne kulelere patlatıyoruz deli gibi biliyorsunuz. Omurga kıranın olayı o. Ben buradan baskıya devam edeceğim. Şu anda setle yaptığım baskı var ya, benim genel bir baskı. Onu Diana ile yapıyorum arkadaşlar. Ve Volibear'ı istiyorum. Volibear'a bu arada var ya barbar vuruyorum anasını satayım. Barbar vuruyorum. Ben buna dive atamıyorum şu an. Sıkıntı o. Red'ini alacağım. Bu side var ya. Bura benim arkadaşlar. Şu alan var ya. Şu alan. Şu çizdiğim şu yuvarlak. Burası benim abi bundan sonra. Kimse de gelemez yani buraya. Atak speed'e bak be. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada Diana mükemmel bir teamfight hero'sudur arkadaşlar. Biliyorsunuz. Karakter teamfight'ta da çok güçlü. Hani sadece şey düşünmeyin. Split push, split push değil. Ben çok kastım zaten şu an. Giderim abi. Ağızlarına sıçar bırakırım yani. Fight'ta ne olduklarını anlamazlar. Hepsini yırtar geçerim. Ben şu kuleyi istiyorum. Normalde biliyorsunuz. Burayı rahatlatırım. Ondan sonra oyuna dahil olurum. Ben alacağım. Tutekin. Bana salarsan ben geliyorum gülüm. Bak gel.
Param var.
Topa gel benimle. Gel gel, gerek yok gel. Ne yapıyorlar? Bir dakika. Ne alaka oğlum?
Öldüler abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Jilet vardı bir de abi.
E yok benim, E yok. Ve manam çok azaldı. Biraz bekleyelim. Ben alacağım bu kuleyi abi. Burayı alacağım ben. Hepsi gelsin. Fizz gelirse sıkıntı sadece. 7 saniye sonra Rakan öldü. Arkamdan hemen girmeni istiyorum. Tamam, beni bek. Çıktık abi.
Aa.
Çıktık. Bir anda çıktık. Bak bizimkiler nasıl baskı yapıyor midden bak. Burada 4 kişi tutarsak abi oyun biter. 4 kişi burada tutarsak oyunu bitirmeleri lazım zaten.
Şuraya bak abi.
Beyler benim ulti tekrardan gelirse ne yapacaksınız?
<chuckles>
Bak Fizz'e bak Fizz'e.
Abi Fizz.
Hop ben kaçıyorum abi şöyle bir. Tut. Oo, exhaust ne ama ya? Exhaust artı. Yani sen bir tık orada böyle skill'ler mikiller şey mi oldu? Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Baksana abi bizim mide. Yok abi tutamıyorlar ki beni.
Bu ne yani?
Beni nasıl tutacaklar bu saatten sonra? Ben şimdi aynı şekilde bottan yarayacağım bir de arkadaşlar. TP'mi atmasaydım biraz önce oraya daha iyiydi de. Güzel. Her şeyi bize atarsanız abi. Her şeyi bize atarsanız demek ki bizim takımda bir şeyler yapabiliyormuş. Ahri'ye bak lan, şu Ahri var ya kill alıyor. <laughs> Şu Ahri kill alıyor ya. <laughs> Ben botta oynayacağım. Bak benim açtığım yeri legacy'mi devam ettirin lan. O benim legacy'm. Çocuk kaldı orada yalnız ölecek. Ahri geliyorum dedi. Ben topa çıkıyorum. Benlik bir şey... O çok güçsüz ya. Onu kesemez misiniz?
Nashor'u var abi, bir tık vurur ama.
Geliyorum geliyorum tamam. Vuramaz da geliyorum. Gel hemen hızlıca aldık bunu. Girdik şimdi. Vurdun ultiyi. Nasıl Ahri'de kalıyor yine ya? Hadi Ahri. Bir tane daha kaydın. Güzel, ultisini alması çok güzel oldu. Flash mı attı? Okey. Beni salarsanız ben buradan takılacağım. Bak oh sırf bir anda bir geldi. Kanka bu tarafa kaç, bu tarafa kaç. Tekrardan yürüyemeyeceğim oraya kadar. Yoruldum artık. Bir sağa bir sola yürümekten yoruldum. Oy! Bir dakika. Ha, ona W'su var, girmeyeceğim. Çıkın abi. Buradan gidin, bana bırakın burayı. Bunlar beni bırakmıyor bu arada ya. Kanka git buradan da bak. Ben tek başıma alayım şurayı ya. Hiçbir şeye yaramadın Morgana. Yemin ediyorum hiçbir şeye yaramadın. Dümdüz geldi parasını çaldı. Neyse arkadaşlar. Neyse sıkıntı değil Allah'ım ya. Git abicim git hani git. Uzak dur benden uzak dur. Benden uzak dur ya. İşim var gücüm var benim. Aa, kim geliyor bana? Bir dakika gel bakayım. Oğlum bu vuruyor ya. Ananı. O kadar da değil kanka. O kadar da vurmuyorsun kanka. Bakayım bunlar nerede? Fırtına kopacak dedi. Gelecekler mi? Kanka hemen çok hızlı alıyoruz burayı seninle. Aa yanlış adam attım. Kanka Ahri yapma, Ahri yapma. Ah ah ah. Ah. Pardon. <laughs> Sesim bir an şey çıktı orada.
Mesleki alışkanlık abi.
De, oha oha hayvan herif. Oha pis herif. Bu normalde böyle arkadaşlar. Siz hep Tuğtekin'e mobbing yapıyor. Bu adam böyle konuşuyor benimle normalde. Arada bir ben şakasına şey diyorum. Ne yiyorsun diyorum. Bir şey yiyorum diyor mesela. Ya mı ye diyorum. Abi diyor doymam onunla diyor. <laughs> Pis herif ya. <laughs> Ben yanımda Ahri var diye girmeyeceğim abi. Exhaust'u yedim, mal gibi kalıyorum ya. Bir de yanımda birini istemiyorum ama geliyorlar abi. Bir uzak durun benden de ben bir zırh alayım, şey alayım. Tek başıma salın beni abi. Öleceksem tek başıma ölmek istiyorum ya. Aklımda bir içerik var bu arada. Onu da söyleyeyim size. Aklıma geldi, deneyeyim dedim, tamam mı? Ya çok beğendim. Hani siz nasıl, ne düşünürsünüz bilmiyorum. Benim kanalda normalde ADC'ler çok fazla izlenmiyor. Bu arada dümdüz neşe gelirsen oynarız. Alırız yani. Arkadaşlar Kai'Sa şu anda efsanevi build'i var biliyorsunuz. Herkesin yaptığı klasik. AP çıkıyorsun vesaire. Abi ben Kai'Sa'ya bilmiyorum, illaki oynayan vardır bu şekilde bu arada. Yani bu Kai'Sa oynayıp da o şekilde denemeyen adam imkansız zannetmiyorum. Ben gidiyorum full kritiği çıkıyorum. Full kritikten sonra bir tane şey ekliyorum. Neydi o? Navori ekliyorum. Arkadaşlar Navori'yi ekledikten sonra karakter fight boyunca çok uzun süren bir fight düşünün. Sürekli görünmez abi. Sürekli görünmez. Hiç göremiyorlar abi bak. Sürekli görünmez. Ben gittim bu arada oradan. Orayla hiç işim yok benim. Ben gittim oradan. E basıyorsun, tık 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 vuruyorsun. E basıyorsun, tık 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 vuruyorsun. E basıyorsun. Eğer kaydırgaç itemi aldıysan rüzgarın iddeti üstüne bir de ya adam şurada düşün. Vurmaya başlıyorsun. E ile girdin, vurdun vurdun vurdun. E ile bu tarafa geçtin. Vurdun vurdun vurdun. E ile bir daha geçtin. Üstüne kayıyorsun. Üstüne R atıyorsun. Karakter oyun hamuru gibi oluyor yani. Ata Demirer'in şeyi vardı. Oyun hamuru gibi kahvederdi. Belki bilirsiniz. Çok muazzam bir şey oluyor. Bak muazzam bir şey oluyor. Ben bir denemek istiyorum. Oynamak istiyorum siz arkadaşlar. Bilmiyorum ilginizi çeker mi? Söyleyin. Bir bakalım ona. Çok güçlü oluyor yani gerçekten. Şey değil hani muazzam böyle damage'ler değil. Full kritik damage atıyor. Ondan yana zaten sıkıntı yok. Ama kite konusunda efsanevi kite'ı var bak. Dokunamıyorsun karaktere. Tutamıyorsun. Şu Blue'yu alacağım abi. Şu Blue'yu alacağım bu sefer. Ne oldu kanka? Exhaust'un yokken kaçıyor musun lan? Ha? Sana ulti bile atmam. Sana ulti bile atmam. Kule ne olur sal beni be. Kule ne olur sal beni be. Gelen var mı?
Yok abi şu an Zayak geliyor sana sadece. O da gelmiyor.
Gelsin kardeşim, kule kalmadı ki. Gelsin kardeşim, kule kalmadı ki. Bu beni keser. Tutekin.
Abi abi koşuyorum ama yok.
Tutekin.
Abi.
Tutekin başını alır o kardeşim, başını. <laughs> Şunu keser kardeşim, kesti geldi mi? <laughs> Tamam tamam, olmuşum ben arkadaşlar. Hemen Rabadon'u da çektim. Abi yapma be. Kandırdım bir anda. Bir anda kandır. Oy! Uf, komboya bak be. Kanka ben çok vuruyorum. <laughs> Ya son anda lan, son anda. Kanka dur. Kanka dur. Biz yapma. Biz yapma. Ah. Şey pardon. Ah. <laughs> Ben bir Zhonya parçacığı alayım arkadaşlar. Kronometremizi alalım. Oyunu buradan bitiririz bu arada ya. O kadar baskı kurdum ki adamların üstüne tek başıma. Bu arada Tutekin'in jungling'i çok iyiydi arkadaşlar. Yani gerçekten jungling diye bir şey var mı bu arada? Jungler'lı, ormancılığı diyelim ya. Aman ne şey yapıyorsun. Türkçemiz var. Ormancılığını gerçekten bu maç için çok beğendim. Yani ben şöyle düşünün. Tutekin değilmiş de dışarıdan bir adammış gibi düşünün. Yapacaklarımı anlattım. O da tamamen ayak uydurabilmiş gibi düşünün. Tutekin normalde ağzımla söylememe rağmen anlamıyor. Ama bu sefer <laughs> Bu sefer iyiydi. Bu sefer çok iyiydi. Çok beğendim arkadaşlar. Bu arada bak Vayne'le Rakan'a az önce yaptığım combo çok iyiydi ya. 3 kere mi 4 kere mi ne E attım abi. Q, E, E, Q gelir gelmez tekrardan Q'yu vurdum. E hemen vurdum, sonra bir E daha vurdum. Üf, üf. Fizz'in kafasındaki şeyi almak istiyorum arkadaşlar.
Ben şey.
Kafasındaki şey.
Şey.
Ben kafasındaki şey diyorum.
MF'in alması gerekiyor aslında abi ama.
Okey. Okey, vurma. Tamam. Her şeylerini bana attılar yine. Her şeylerini bana attılar yine. Bizim takım artık oynadı ya orayı. Hadi MF. MF seni var ya, Allah bildiği gibi yapsın ya. Bu arada benim şu an omurga kıranın hiçbir manası kalmadı. Kule kalmadı oyunda. Ben satacağım bunu arkadaşlar. Bunu satsam direkt Zhonya alabiliyorum. Sattım gitti abi ya. Şu anda görevini tamamen item sonuna kadar yerine getirdi abi. Yapabileceği başka hiçbir şey yok. <laughs> Sömürdüm abi, itemi sömürdüm. Yemin ediyorum itemi sömürdüm. Buraya abi. Kim öldü bu arada? Ahri öldü. Yani işte arkadaşlar hani normalde şu baskıma, benim şu yaptığım baskıya şu oyunun o kadar seri bitmesi gerekiyor ki hemen. Sen nereye gittin? Oğlum ben yarım saattir ne anlatıyorum? Dümdüz dimdirek let's go bilmem ne diye.
Abi Ahri öldü de yapmayı sandım da koşamıyorum.
Ya manyak mısın? Ahri kim oğlum? Ahri zaten yokmuş gibi oynuyoruz biz. Ahri kim ya? Sen Ahri varmış gibi mi oynuyorsun oyunda?
Takım arkadaşımız yani.
Saçmalama. Hayır hayır, ben öldüm bu arada buradan.
Abi önüne ben geçeyim.
Sen neden öyle bir şey yaptın? Neden öyle bir şey yaptın oğlum? Neden çarpın? Nerede attın çarpını? Nasıl?
Adama attım abi çarpan işte. Adam kafası attı diye buranın.
Adam buraya... <clears throat> Bu oyunun çok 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 önceden bitmesi gerekiyordu. TR server ya. Girdik hemen şuna. Girdik hemen şuna. 17 level olmuş bu arada bak. 17 level. Yemin ediyorum şu çocukları taşıyoruz ya.
Abi tanklarım bu arada ama.
Vur ultini, vur ultini, vur ultini, vur ultini, vur ultini. Bundan bahsediyorum kardeşim. Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Oha! Oha! Değmese bu arada tekrar dönecektim. Bir daha dönecektim. Güzel oynayacaktım da. İşte arkadaşlar.
Aa, geçemedim.
Allah nasıl düz klik atacağım be oğlum, klik atacağım.
<laughs> Şuna tıklayamadım.
Arkadaşlar normalde karakter böyle her yeri yarıyor. Ben bunu gösterdim. Gerisi takımın gerizekalılığı. Yapabileceğim bir şey yok yani. Gir kardeşim. Gir dümdüz gir. Gir kardeşim. Hadi kanka neci? Ona değil lan. Ona değil oğlum. Ona değil lan. Ona değil oğlum. Ona neden ona girdin sen? Ne yapıyorsun? Aa. 4 tutekim var yine arkadaşlar.
Nasıl ya?
4 tutekim var. Ona göre oynayacağız. <laughs> Ya sen Volibear'a neden ulti atıyorsun? Volibear'a ulti atsan ne yapacağız? Ben yine var ya bak. Aa. <laughs> Şok oluyorum her seferinde. Şok oluyorum ya. Ben bazen çok şaşırıyorum ya. Şu oyunları nasıl kaybediyoruz, nasıl yapıyoruz? Neyse bir şey demeyeceğim arkadaşlar çocuklara. Bu kadar oynayabiliyorlardır yani. Yapacak bir şey yok. Ne diyeyim ki? Dövüş kardeşim. Vuruş. Vur kardeşim. Vur kardeşim. Ulti at. Gözünü seveyim ulti at. Gözünü seveyim. Bize ulti atacaksın bize.
Abi önde durdu.
Ben şu oyundan nefret ediyorum. Tuteki senden daha çok nefret ediyorum ya.
Abi önünde durdu ama.
<laughs> Ya abicim bak ben buradayım geldim diyorum. Şuradayken ulti atsan. Ben dümdüz kafa göz girsem adamlara. Ne yapabilirler? Hiçbir şey yapamazlar. Ya R at diyorum atmıyorsun, at diyorum atmıyorsun. En sonunda atıyorsun. Onu da Rakan atıyorsun ya. Ya ne olur ya, ne olur ya. <laughs> Ya ben... <sighs> Tuğtekin bekle. Tuğtekin bekle.
Bekliyorum abi.
Bekle kardeşim. Onu ulti atma. Gir. Gir. Vur. Vur gülüm.
Abi vuruyorum.
Vuruyorsun da. Bu ne yapıyor abi? Neyi izliyor bu? Ultim var. Gördüğüm... Aha! Zhonya'nın kum saatini pingliyor. Diyor ki Zhonya'nın kum saatime daha 50 saniye var, o yüzden ulti atamam diyor. Senin ben oynadığın oyunun ya al 500k Morgana. 500k Morgana. Ya <laughs> beni yatırın bak. Şuradan beyaz şeyleri geçirin bana kardeşim. Beni şöyle bak. <laughs> Nerede şu? Ne zaman çıkıyor? Ben bu itemi alacağım ya. Ben bu itemi alayım. Ben farm falan bıraktım oğlum. Farm yapmıyorum ben. Benim dakika 26'da 220 farmım vardı. 36 dakikada 240 farmım var. Ben oyun bitti diye oyunu saldım. Şu geldiğimiz hale noktaya bakar mısın? Baron gidecek bu arada. Dük bak koş. Hiçbir şey alma. Barona koş. Ejder var bu arada. Ejder daha önemli. Ejderi verirsek oyunu veririz. Ben split'e gidiyorum. Bu oyun diğer türlü kazanılmaz. Benim mentalimi bitirdiler. Bu farmla oyunu bitiririm. Onlar orada oyalanırken. Vallahi bitiririm. Kim gelebilir bana? Base attırma. Ne olur base attırmayın. Sadece B attırma. Ne olur B attırma ya. Abi B attırma. Barona gidin eğer B atarlarsa. <sighs> Elimden geleni yaptım. Elimden geleni yaptım da hiçbir şey yapamıyorlar. Takım yok abi. B attırma dedim, B attırdılar.
Aldım.
Kuleyi tutsan kuleyi tutamıyorsun. Hiçbir şey yapamıyorsun. Gir buna kanka. Gir buna kanka. Bitir abicim oyunu. Ha? Bu kadar basit ya. Zhonya'sı yok, bir şey yok. Gir. Ben oraya TP atarsam benim burayı yararsa olmaz. Benim buraya gitmem lazım. Bir dakika. Tamam, flash'ını aldım. Gayet güzel. Gayet güzel. Yani Rakan'a da geldi. Burayı satacağız arkadaşlar. Rakan da varken bir şey yapamam çünkü. Tamam, Vayne'in ultisini aldık abi. Gayet iyi. Gayet iyi.
Koşuyorum abi direkt.
Bu sattı sanki biraz. Hah, aynen öyle. Nash free abi. Nash free. Let's go. Yetişemezler zaten. Oğlum nasıl vuruyorsun? Hadi kaptırma. Hah, helal. Tamam güzel, ultisini aldık. Onun da ultisini aldık. Gidiyoruz abi, mid'e gidiyoruz şimdi. Let's go, bitireceğiz bu oyunu. Bu oyunu bitireceğiz. 40 dakika sürdü şu oyun. Şu oyun 40 dakika sürdü ya. Ya ben bu oyunu editlemek istemiyorum. Bu oyun normalde 15 dakikada yapılıp editlenecek videoydu. Ben bu oyunu edit yapmak istemiyorum ya. 40 dakika edit yapmak istemiyorum abi. Ah yoruldum. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Bir dakika.
Minyonları beklesek mi abi?
Benden uzak dur. Benden uzak dur. Tuğtekin. Oğlum bizim takım hiç benimle oynayamıyor bu arada ya. Neyse en azından oyunu bitirdik arkadaşlar. Bitsin de. Nasıl bitiyorsa bitsin. Nasıl bitiyorsa bitsin. Ben göstermem gereken şeyi gösterdim abi. Kuleleri nasıl vurduğumuzu da gösterdim. Ben bir şükür namazı kılıp geliyorum arkadaşlar.
Of. <laughs>
Zor dedi ya. Zor değil oğlum. Sen zorlaştırdın. Zor değil şu oyun ya. <laughs> Hadi hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar toplam hasarda takımda ikinci olmuşuz. MF vurmuş. Bu arada MF de ne kadar çok vuruyordu oğlum. Orada Vayne gibi bir karakterin içinde durmasına rağmen gelişine iki tane vurdu. Vayne ölüyordu neredeyse. Çok fazla vurdu. Helal olsun diyelim. Ama işte genel makroda sıkıntı <laughs> olunca arkadaşlar ne kadar vursa vursun. Gereksiz yere oyunu uzattılar. Kulelere verilen hasarda tabii ki de dediğim gibi. Ya bir kuleye 3 tane vuruyor abi. Böyle bir şey var mı? Tahriple birlikte W açıyorsun mesela. Attack speed geliyor. Şak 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 diyor hızlı hızlı. Ya ben beğendim ama bunu kesinlikle %100 tavsiye eder miyim? Etmem abi. Top lane'de oynanacak karakter değil Diana. Ama yine de bir deneyelim dedik. Gücüne bakalım dedik. Onun dışında söylüyorum bak kesinlikle. Alın o çok güçlü gidersiniz. Herkes döversiniz. Öyle bir karakter değil. Dayak yersiniz büyük ihtimalle. Ha ben elim kolum gibi Diana oynuyorum. Birazcık da safe kalırım. Jungle'ımı beklerim derseniz de 321 vurmuş bizimki kulelere. Öyle bir jungle'ınız varsa <laughs> arkadaşlar devam et geç, her şeyi oynarsınız zaten. Çok uzatmak istemiyorum. Zaten çok uzun videoydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çok stres oldum. Çok gereksiz yere psikolojimle, mentalimle oynadılar. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir like atın şuna. Değdi bu arada. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.